Herkese merhaba. Yay burcunda bir ay tutulması gerçekleşiyor ve İstanbul saatine göre on dört on üç itibariyle Yay burcunun beş derecesinde gerçekleşen bir ay tutulmasıyla iç içe olacağız. Tutulma esnasında ay dolunay fazında olacak. Güneş tam karşıt enerjide çalışacak bu tutulmaya ve enerjisi çok yoğun olacak. iki bin yirmiden bu yana İkizler Yay aksını yoğun bir şekilde deneyimliyoruz. Sistem geliştirip dönüştürmek adına çalışıyor. Biz ne kadar bunun farkındayız? Ve sistem bize bunun farkındalığını bu tutulma etkileriyle gösterecek. Ay tutulması haritanın üçüncü evinde gerçekleşiyor. üç dokuz aksı yoğun bu tutulmayla çalışıyor olacak. Tutulma haritasında yirmi üç derece Başak Burcu'nun yükseliyor. Öncelik olarak bu tutulmanın bize işaret ettiği gündem ve temalar medya, iletişim, internet, akademik konular, okul hayatı ile ilgili yenilikler, eğitim, yakın çevre, uzaklar, kardeşler, yurt dışı bağlantıları, ithalat, ihracat, para konuları, çocuklar, turistler, yabancı ülkeler, üniversiteler, dini kurumlar, gazeteciler de dahil olmak üzere baskı ve sınırlarımızı da bu durumda bir nebze zorlayacak konuları içeriyor. Bu süreçte hepimiz kendi sınırlarımızı genişletmek, genişletmek isteyebiliriz. Ee, ve bu zorunluluklar içinde otorite baskılarına karşı da e, birazcık kendimizi sıkışmış hissedebiliriz. İçinde bulunduğumuz durumları tolere etmeye daha çok çalışmalıyız bu evrede. Tutulmanın enerjisi bir takım baş kaldırışları da beraberinde getiriyor. Bireysel ve toplumsal olarak da dönüşmeye ve baskılanmaya itiliyoruz. Bu tutulma ile birlikte bazı travmatik durumlar da gerçekleşecektir. Bazı durumlar varolmuşçasına üstesinden gelmeye bizi itebilir. Bazı zorlukları, limitleri daha toplumsal düzeylerde de gözlemleyebileceğiz bu süreçte. Peki bu süreci nasıl atlatmaya çalışmalıyız? Daha çok içinde e, sakin kalarak ve var olan durumu büyütmeyerek. Çünkü burada Jüpiter'in de e, büyük bir faktörü var. Olanı çok büyüteceğiz ve gerçekten bu biraz bizi zorlayacak görünüyor. Aynı zamanda e, içinde bulunduğumuz salgın durumuyla hiç de hesapta olmayan durumları da bizlere çıkarabilir. Özellikle turistlerle alakalı gelişmeler de yaşayabiliriz. Ve bu süreçte dikkat etmemiz gereken e, zamanda kesici aletlere karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Beklenmedik yangınlar gelişebilir. Bilgi akışında aksaklıklar yaşanabilir. Yanlış anlaşılmalar veya aldanmalara karşı daha dikkatli olmamız gerekiyor. Kalp rahatsızlıkları yaşanabilir. Ayrıca beş derece yay burcu sağlık anlamında da saç ve uyruk, aynı zamanda uyruk kemiğimizi de anlatır bize. Kas ve baldır konularına da daha çok dikkat etmeliyiz. Bunlar tam bir yay teması ve bu süreçte de bedenimize, sağlığımıza gereken önemi ve ekstra dikkati de e, özen göstererek kendimizi daha çok aslında bu süreçlerde korumaya almamız gerekiyor. Ay tutulması bizlere zehirlenmeleri de anlatıyor. Hem gıda hem ilaç kullanımında son tarihlerine de daha çok dikkat edelim. Çünkü bu tutulmaya Jüpiter'in de sert açısı yansıyor. Çok küçük konular inanılmaz bir şekilde büyüyebilir ve bu tutulmayla birlikte olayların da büyüyeceğini unutmayalım.
Ayrıca gazete ve medya konularında bir takım yasaklar da başlayabilir. Türkiye haritasında tutulmanın etkisi altıncı evde gerçekleşiyor. Askeri konular, ordu, işçi, çalışanlar, sendikalar, ulusal savunma, sağlık sektörü, hastaneler, hırsızlık, hizmet sektörü, belediyeler gibi durumlarda çok dahil olacak bu alanda. Yeni düzen ve yapılanmaları da görebileceğiz aynı zamanda bu alanda. Doğru adımları da atabilen herkesin de arınacağı, yoğun etkilerin olacağı bir tutulma teması. Ve gökyüzü arınmaya, yüzleştirmeye itiyor bizleri. Bu tutulmanın ekseni bize bunları gösteriyor. Bunu unutmayalım. Tabii ki tutulmanın da gölge yanını da hatırlamak gerekiyor. Asıl dikkate almamız gereken konular ise aşırı fanatikleşme, din ve inançlarımız konusunda zorlayıcı etkiler içinde olabiliriz. Tutulma öncesinde birçok etkileri de zaten yaşadık ve gördük dini temalarla ilgili. Örneğin İsrail-Filistin'i vurması gibi. Tutulma sonrası bu gibi olaylar daha da büyüyebilir ve beklenmedik şeyler yaşayabiliriz. Yeni ilaç duyurularının da yapılabileceği bir süreç olacak. Özellikle Haziran ortasında güneş tutulmasından itibaren bir takım e, haberleri daha net alabileceğimiz bir süreç olacak. Ve bu süreçte belki bazı fırsatları daha çok değerlendirmek, bu fırsatlardan yararlanmak isteyebiliriz. Bunlarla ilgili zorluklar da yaşayabiliriz. Hareket etmekte belki zorluklar çekebiliriz. O yüzden maddi riskten de bu süreçte uzak olmaya çalışalım. Herkesin en yüksek hayrına en iyi şekilde geliştirebileceği güzellikler olmalı.